Merhaba arkadaşlar, bugün ee, BİMLERE gelen beşli Hot Wheels setlerini bulmaya çalışacağız. Çok fazla bir BİM gezmeyeceğiz. beş tane veya altı tane BİM gezeceğiz. Bakalım neler bulabileceğiz. Yani duruma göre alacağız. Güzel, hoşumuza giden bir şey olursa ilk BİM'imize geçelim. İlk BİM'imize geldik.
Tamamdır. Burada
Kolay gelsin.
Aldım. Aman ya, hayır ya, boş ver, uğraşma, vaktim yok zaten. Tamam buyurun. Hadi görüşürüz. Bir şey diyor mu? Tamam verirsin ya. Anahtarı da var.
Tamam. Yok.
Tamam bakalım, o da olabilir ya. Hallederiz. Tamam, şey yapalım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Burada da yok. Evet, şimdi ilk BİM'imizden çıktık. BİM'de yok. Birinci BİM'de diğerlerine bakacağız. Evet, ikinci BİM'imize de girdik. Bakıyoruz, arıyor değil. Burada olması lazım. Görüyorsunuz.
E, ne o? Krem, e, yeşil, siyah var.
Şu şey yok. Çekemiyorum. Buna bakıyoruz.
Hallediyor muyuz? Bitiyor mu?
Başka yok arkadaşlar. İkinci BİM'de boş. Herhalde derken. Evet. Üst tarafa bakalım. Evet. İkinci BİM boş. Diğer BİM'de görüşürüz. Üçüncü BİM'imize de geldik. Bakıyoruz. Kolay gelsin.
Bomboş ya. Hiçbir şey yok. Sıfır. İki tane. İki tane bunlardan var arkadaşlar. Başka yok. Halde. Bakalım şurada ince. Neyse bir sonraki BİM'e geçelim. Evet, dördüncü BİM'imize geldik. Bakalım neler var. Veya var mı? Var, gördüm. Şu an gördüm kasa yanında. Ama neler var? Arkadaşlar ee, orada iki tane set bulduk. Beşte. Fakat fantastik ve diğer de hoşuma gitmediği için almadım. Ee, bir sonraki BİM'imize geçelim. Beşinci BİM'e giriyoruz arkadaşlar. Bakalım burada neler var. Daha var mı? Gördüm bir tane. Kolay gelsin.
Burada bir tır var. Sonra var burada da. Şöyle. Başka da başka da yok arkadaşlar. Evet. Bakıyorum tekrar. Belki saklıyorlar falan. Tekrar tekrar bakıyorum ama hiçbir şey yok. Tekrar kapatalım mı? Yok. Bir sonraki BİM'e geçelim arkadaşlar. Bir BİM'e daha geldik arkadaşlar. Ee, buraya da bakalım. Olmazsa son bir BİM daha bakacağım. Sonra aramayacağım artık. Tamam, yok. Yok. Bu taraf burada da yok. Bir sonrakine geçiyorum. Evet arkadaşlar. Kaçıncı gün artık bilmiyorum.
O araba mantıklı ya. İşte. Ya. Ama şunu alıp yani
Başka burada da yok. Bakıyorum. Bu set de var aynı. Başka set yok arkadaşlar. Aslında bu da. Gerek yok. Yolun, yol üstüne gelirse başka bir yere geçeceğim. Evet arkadaşlar. Ee, bugün sekiz dokuz tane BİM gezdim. Ama yok yani üç set bulabildik gördüğünüz gibi. Biri fantastik. İkisini de bilmiyorum yani ben yeni başladığım için koleksiyonlara. Ee, yolun üstüne çıkarsa başka BİM'lere de uğrayacağım. Ama çıkmazsa sekiz bin, yedi, sekiz binle kapatıyoruz. Bir şey bulamadık. Olmazsa oyuncakçıya giderim. Video devam eder. Devam vardır videoda olsa. Orada görürsünüz. Bakıyorum şöyle çevremde de hiç başka BİM kalmadı. Sabah erkenden toplamışlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir BİM'e daha geldim. Bir BİM daha geldim. Bakacağım buraya da. Yolun üzerindeki bütün bunlara bakıyorum. Yok.
Ben onu çıkarttım buraya. Bir tane boş yer varmış, onu çalıştım. Bir tane daha yer boşaltmıştım da. Bir tanesi var.
Evet arkadaşlar, yedi tane sekiz tane BİM gezdik ama düzgün bir şey bulamadık. Gelirken kırtasiyeden bunu aldım. Bir kırtasiyede buldum. Alttan bıçakla kestim. Kartonete zarar vermemek için. Bakalım, inceleyelim. Düştü. Kartonetin şuralarını biraz çizmişim. Ama olabilir. Toyota Coupe. Ön detayları komple var. Şöyle göstereyim. Güzel bir araç. Ben beğendim. Ucuza da aldım sayılır. Hani yüz yirmi beş liraymış raf fiyatı. Şöyle göstereyim. Yani sadece bunu alabildik bugün. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.